Sonraki aksiyon alma düğümü olan sınırlama kutusunu katı bir geometri olarak veren BoundingBox to Cuboid düğümüne bakalım. Bunu daha önceki uygulamalarımızda çokça kullandık. Aslında sınırlayıcı kutudan katı bir küboid geometri oluşturmamızı sağlar. Şimdi bir küre geometrisini katı sınırlama kutusunu oluşturalım. Bunun için tuvale küremizin merkez noktası olacak Point Origin düğümüyle orijinde bir nokta oluşturalım. Şimdi Shaper by Center Point Radius düğümüyle bir küre çağıralım. Orijindeki noktayı kürenin merkez noktasıyla birleştirelim. Küremizin yarıçapı için tuvale Number Slider çağırıyoruz. Ve yarıçap değerimizi 12 yapalım. Şimdi de küre geometrimizin sınırlandırma kutusunu oluşturacak BoundingBox by Geometry düğümünü çağıralım. Burada asıl düğümümüz olan BoundingBox to Cuboid düğümünü çağıralım. Düğümlerimizi birbirine bağladıktan sonra sonuç olarak küre geometrimizin sınırlandırma kutusunu BoundingBox to Cuboid düğümüyle katı bir geometri olarak elde ettik.